Merhaba arkadaşlar, Innovate360 ailesinden Berfin ben. Bugün bir öğrencimizle birlikteyiz. Merhabalar Nisa.
Merhaba Berfin.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bu arada hoş geldin. Şu an biz Jyväskylä'deki ofisimizdeyiz, Innovate360 ailesinin.
Hoş buldum.
Burada Nisa'yı ağırlamak istedik ve onunla ufak bir sohbet yapmak istedik. Evet, bize kendinden ufak bir bahseder misin Nisa'cığım?
Ben Nisa, 18 yaşındayım. Liseden sonra üniversiteyi okumak için Jyväskylä'ye geldim. Turizm ve yönetimi okuyorum şu an YAMK'ta.
Hı hı.
Öyle.
Nereden geldin Türkiye'den?
Bursa'dan geldim.
Direkt liseyi bitirir bitirmez buralara geldin.
Hı hı. Evet.
Hoş geldin o zaman diyelim sana.
Hoş buldum.
Peki bu en klasik sorulardan biriyle başlamak istiyorum. Neden Finlandiya?
Neden Finlandiya? Çünkü buraya gelmeden önce Finlandiya'yı araştırmıştık hem ben hem ailem.
Hı hı.
Gerek eğitim sisteminin kalitesi olsun, gerek yaşam standartlarının yüksek oluşu olsun, burayı seçmek istedim.
Hı hı.
Ayrıca üniversitede Avrupa vatandaşları için ücretsiz eğitim var ve bu yüzden avantajlı olduğum için Finlandiya'yı seçmek istedim.
Evet, çok güzel bir yere değindin Nisa. Buradan da bilgilendirmesini yapalım. Avrupa vatandaşı olan kişiler Finlandiya'da ücretsiz eğitim hakkı almaya sahipler. Evet, peki bu süreç nasıl geçti? Nelerle karşılaştın?
Buraya gelmeden önce sizlerle görüştüm.
Hı hı.
Toplantılar gerçekleştirildi. Buraya gelmeden önce bölüm hakkında kararsızlıklarım vardı. Bütün üniversitelerin ve bölümlerin gerekçeleri farklı olduğu için istediğim bölümün sınavına girdim buraya gelip.
Hı hı.
Sonra kazandım. Kazandıktan sonra buraya geldim.
Hoş geldin tekrardan. <laughs> Peki öğrenci hayatı nasıl burada? Yani beğendin mi? Dün biz zaten beraberdik bu arada Nisa'yla.
Hı hı.
Onun da bir videosunu çekip paylaşmayı düşünüyorum. Birlikte karaoke gecesine falan da gittik. Bayağı eğlenceliydi.
Hı hı.
Onun dışında genel olarak beğendin mi? Nasıl?
Genel olarak öğrenci hayatı burada çok güzel, çok eğlenceli ve eğitim sistemi gerçekten çok kaliteli.
Hı hı.
Eğitim sisteminin dışında arkadaş ortamı olsun, filmler olsun yardımcı oluyorlar her konuda.
Hı hı.
Genel olarak eğlenceli geçiyor. Dün de zaten sizlerle toplandık, buradaki Türk öğrencilerle toplandık.
Evet.
Bizim için güzel bir etkinlik oldu, faydalıydı. Güzel, eğlenceli geçti.
Çok iyi gerçekten. Bir de şöyle bir şey var. Finlandiya bu konuda çok hassas. Yani yeni bir eğitim dönemine başlandığında mesela üniversite lisans birinci sınıflara çok ekstra etkinlikler yapıyor. Öğrenciler kaynaşsın diye.
Hı hı.
İşte birden fazla etkinlik, ondan sonra aktiviteler, Programlar oluyor, geziler oluyor ve böylelikle insanların, öğrencilerin birbiriyle kaynaşmasını sağlıyorlar. Ve çok iyi oluyor bu. Gerçekten ben çoğu arkadaşımı hep ikinci haftada falan böyle tanıdım.
Evet.
Tüm, aynen.
Çok etkinlik düzenliyorlar. Çok dolu bir takvimleri oluyor gerçekten.
Aynen işte mesela bu hafta işte bir hafta içerisinde ilk dönem daha yoğun oluyor tabii. Böyle 3-4 tane etkinlik olabiliyor. İşte birini kaçırsan zaten 2 gün sonra bir tane daha bulabiliyorsunuz arkadaşlarınızla. Baya
Sürekli bir etkinlik, sürekli bir eğlence.
aynen ve sadece şey de değil aslında. Tek sizin okulunuz da değil. Toplu olarak bazı mesela ESN etkinlikleri de oluyor. Erasmus etkinlikleri.
Hı hı.
Onun dışında toplu olarak etkinlikler düzenleniyor. Diğer okuldan öğrencilerle de tanışılabiliyor. Hatta sit sit diye bir şey var. Sadece karışık bir şekilde arkadaşınızla bile katılsanız karışık bir şekilde masalara oturuluyor. Orada sadece amaç başka insanlarla, başka öğrencilerle de tanışmak, eğlenmek, beraber şarkı söylemek gibi gibi bir sürü aktivitesi var.
Ayrıca çok geniş bir network ağı var her şekilde.
Hı hı.
Yani her etkinliğe gittiğinde, her ayrı eğlencelere katıldığında network ağını oluşturabiliyorsun. Yeni insanlarla tanışabiliyorsun.
Hı hı.
Burada çok yardım ediyorlar bu konuda da. Her konuda.
Evet.
Sadece eğlence değil aslında girişimcilik olsun bölümüne göre birçok fırsatla da karşılaşabiliyorsun.
Evet, burada mesela şey de var. Sadece öğrencilerin kaynaşması için değil, öğrencilerin okula ve eğitim hayatına adapte olması için de tutorslar atanıyor grup grup şeklinde. Sana onu sormak istiyorum. Şimdi ilk ayını tamamladın. İşte ders seçimi olsun, kaynaştırma, işte programları düzenleme olsun, PSB olsun.
Hı hı.
Bunlardan tutorsların nasıl yardımcı oldu? Genel olarak anlatabilir misin?
Onlar aslında ikinci sınıflar. Yani bizim bir üst sınıflarımız oluyorlar.
Hı hı.
Bize her konuda yardımcı oluyorlar. Gerçekten bize yardım etmeye çok istekliler. Her konuda da yardımcı oluyorlar. Her bölümün ayrı oluyor bunlar bizim üst sınıflarımız. Önce oryantasyon haftasında hocalar bize anlatırken işte neyi nasıl yapacağımızı onlar da kendi deneyimlerini bize anlattılar aynı şekilde.
Hı hı.
Ve sadece oryantasyon haftasıyla da kalmadı. Bizim eğitime başlandığında o zaman da denk geldiğimizde mesela sürekli sorularımız olduğunda ya da bir şeyde sıkıştığımızda onlara danışıp sorabiliyoruz.
Hı hı.
Onlar bize yardımcı oluyorlar. Ki zaten Finlandiya'da yani üniversitelerde her şeyin en basitinden öğretiyorlar. Hem hocalar hem de tutorslar hepsi öğretmeye çok istekli.
Evet. Evet, doğru. Peki yani eğitim kalitesinden memnun musun bu son bir ayda gördüğün bir şekilde?
Çok, çok memnunum. Yani gerçekten ya yargılamıyorlar en azından. Yani Türkiye ile karşılaştırmak istemiyorum ama güzel yani daha güzel tabii ki. Daha rahat diyeyim.
Hı hı.
Çünkü orada üst sınıf giden abilerim, ablalarımdan duyduğum şeylerle şu an benim yaşadığım şeyler çok farklı mesela ki ben bu yüzden kendimi çok şanslı hissediyorum.
Hı hı. Hı hı.
Burada gerçekten çok rahat bir ortamda öğretmenlerle arkadaş gibisiniz. Tabii ki bir saygı çerçevesinde ama böyle çok fazla bir statü farkı yok. Sana öğretmek için çok hevesliler her konuda ve bu insanı gerçekten rahatlatıyor. Yani güzel. Çok şanslı hissediyorum.
Bir de şey mesela statü farkı yok dedin ya, biz öğretmenlerimize isimleriyle hitap ediyoruz mesela.
Aynen.
Tamamen mesela bir profesöre de kendi ilk ismiyle hitap ediyoruz ve sen diliyle konuşuluyor.
Hı hı. Bana ilk başta bu çok garip gelmişti. Mesela alışamamıştım.
Öyle mi? Aynen.
Evet. Türkiye'den buna alışık olmadığımız için.
Kesinlikle. Aynen öyle. Bana da öyle gelmişti. Böyle konuşuruz sanki böyle çok yakın sınıf arkadaşım gibi ama hani koskoca profesör yani.
Evet.
O da gerçekten şeydi yani, evet.
Hı hı.
Yani çok sevindim bu arada beğendiğine Finlandiya'yı.
Teşekkürler. Evet.
Umarım daha çok beğenirsin ve zaten keşfedilecek bir sürü şey var ve öğrenilecek.
Umarım. Evet, kesinlikle.
Burası zaten hani eğitim ülkesi gerçekten. Bugün bahsi gene geçti gün içerisinde sohbet ederken bir sürü avantajı var.
Hı hı.
Bir sürü eğitim alabileceğimiz şeyler var. Sadece üniversite değil, lise tek değil. Ekstra bir sürü meslek okulları.
Hı hı.
Hani meslek okulu çok geniş mesela. Öyle bir şey de var.
Evet. Kesinlikle aynen.
O yüzden bitmiyor yani bu ülkeyi gezmek.
Aynen öyle, aynen. Sadece eğitimle de değil, doğal harikalarıyla bir sürü göl, bir sürü orman çeşitli, parklar çeşitli. Mesela saunasıyla ünlü.
Hı hı. Evet.
Bunlar mesela sadece eğitim için değil, aynı zamanda kişinin fiziksel sağlığı için de çok önemli olan şeyler.
Hı hı.
Ve bunları da ben çok yararlı ve faydalı buluyorum tabii ki. Mesela ilk hafta bizi saunaya götürmüşlerdi. Böyle göl kenarında çok güzel bir etkinlik olmuştu. Bunun da eğitime katkı sağladığını düşünüyorum. Çünkü önce yani eğitime odaklanabilmek için sağlıklı bir vücut ve sağlıklı bir mentalite olması gerekiyor kesinlikle.
Çok doğru. Çok doğru. Evet.
Evet.
Çok iyi yakalamışsın bu arada her şeyi yani. <laughs> Evet, o zaman bir teşekkür edelim ve ufaktan kapanış yapalım.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol.
Evet arkadaşlar, bugün Nisa'yleydik. Tekrardan kendisine teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim bu güzel sohbet için.
Umarım gerçekten zevk almışsındır burada olduğun için. Bu kapanış yapmadan önce ufak bir şey de söylemek istiyorum. Böyle arada buradaki öğrencilerimizle birlikte böyle röportajlar yapacağım, sohbetler yapacağım. Burada işte Türkiye'den gelip izlemek isteyen herkesin merak ettiği soruları soracağım. Eğer merak ettiğiniz sorular varsa bu videonun altına yazabilirsiniz. İleriki videolarda dikkate alarak geleceğim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.